Ne pişiriyorsunuz Nazlı Hanım?
Gel gel anne, patates yaptım.
Patatese de hiç dayanamam. Uh, kaynanan beni seviyormuş. Koy bakalım. Oo, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun Ayşe Hanım.
Hmm, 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 hmm.
Annemin en kıymetlisi bendim.
O zaman git.
Lan İsmail! Lan İsmail! Geberteceğim seni! Dur, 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 dur. Dur kızım, dur. Dur, dur.
Üzerime bu kadar düşmesinin sebebi anneliği geç tatmasıydı. O yüzden bana bir şey olacak diye ödü kopardı.
Bak orada nasıl atıyorlar bam diye. He?
Bana her şeyini vermek isterdi. Bazen sahip olamadıklarını bile.
Ah! Tahir abisi! Tahir abisi! Uçuracak mı Nazlı'yı? <laughs> Hadi uçur uçur. Kızım bulutlara değsin. Ah. <laughs> Hadi bakalım. Aç kollarını. Aç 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 aç. Hoppa! Aç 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 aç. Bak değiyor buluta. Değdi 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 buluta. Hadi annem. Hadi annem. Oo, hadi annem.
Annem için imkansız diye bir şey yoktu. Hele konu bensem. Okulu yarım bıraktığı için hep okumamı isterdi. Benim gibi olma, okulunu bitir, elin ekmek tutsun derdi. Ama bunu isteyen bir tek oydu.
Osman, ver bakalım tabağını. Anam iki güne de kalmaz artık. Nazlı'mın okulu açılıyor. Sen bir şey yapmana gerek yok. Sen bana para verirsin. Ben kızın eksiği gediği ne varsa hepsini hallederim. Olur mu Osman? Osman bir şey demedi. Na- nasıl yapalım bu şeyi?
Ya ne diyorsun ya Osman, Osman, Osman. Yok okul mokul. Ya ben ne diyorum sen anlamıyor musun? Ben diyorum para yok, ben diyorum para yok. Sen tutturdun okul mokul diye ya.
Elbette tutturacağım. Hah, okumasında senin benim gibi mi olsun?
Allah Allah. Neyimiz varmış bizim?
Baban seni bana vermeyeydi ne olacaktın? Doktor mu olacaktın? Ha. Hem bu köy yerinde okuyayım ne yapacak ki? Profesör mü olacak?
Belki okuyacak. Belki profesör olacak. Nereden biliyorsun? Ha, bir tanecik çocuğumuz var. Anam bunun kıymetini bilmeyeceğiz de neyin bileceğiz? Ben sana söyleyeyim. Bu kız okuyacak.
Ya okumayacak!
Okuyacak.
Ulan akşam akşam beni delirtme. Akşam akşam beni çıldırtma. Ver şu ekmeği.
Kendin al.
Ne inat karı çıktın lan sen? Ne inat karı çıktın be! Zıkkım ettin şunu zıkkım.
Annem çok güçlü bir kadındı. Benim için değil babama, dünyaya bile kafa tutardı.
<laughs>
Ona bu kız okuyacak demişti. Ve dediği gibi de oldu.
Uçak geliyor, uçak geliyor, uçak geliyor. Ay Nazlım yuttu. Ay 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 ay.